Uzun kış çok ağır şartlarda geçerken her yeri yoğun kar kaplamış, yiyecek bulmak adeta imkansız hale gelmişti. Açlık sonucu ölümler gerçekleşirken ve sonunda kurtlar ormandan çıkarak bir gece köye aniden saldırdı. Olay köyde infiale, korku paniğe yol açmış. Saldırıda birçok hayvan telef olmuş, birçok hayvan da ölmüştü. Köylüler bu durum karşısında bir araya gelmiş, hemen silahlanıp kurtların peşine düşme konusunda karara varmış ve yola çoktan çıkmışlardı. Yoğun kar yağışı karın kalınlığını daha da artmış olması yürümeyi zorlaştırıyor, nefes almayı bir yandan soğuk güçleştiriyordu. Köylüler ellerinde meşale ve fenerlerle her yerde kurtları arıyorlardı ancak bazı yerlerde gördükleri içlerindeki kin ve öfkenin çabuk geçmesine neden olmuş. Çevrelerinde kara gömülmüş ölü kemikleri sayılacak kadar zayıf kurtlar ve diğer hayvanların soğuktan açlıktan ölmüş olduğunu görünce köylülerin fikir birliğine varmaları gecikmedi ve kurtların açlıktan dayanamayıp köye saldırdıklarını anladılar. Geriye dönme kararı verip köyün etrafına ertesi gün telle çit çekme kararı vererek kısa zamanda kurtların gelmesine engel oldular. Kurtlar nasıl açlık yüzünden köydeki hayvanlara saldırmış olmaları açlıktan bazılarına göre de kurtların zaferi olarak nitelendirilse de dayanılmaz boyuttaki maddi manevi zarar, kin ve öfke, kızgınlık köylüleri kurtları aramaya itmişti. iki bin yirmi.